Bera el-Azib radıyallahu an rivayet ediyor. Diyor ki biz bir gün Resulullah'la beraber bir cenazede bulunduk. Ve Peygamber Efendimiz'i biz çok dikkatli dinledik. Başımızda bir kuş varmış gibi pür dikkat onu dinledik. Resulullah Efendimiz 3 sefer kabir azabından Allah'a sığındı. Ve sonra şöyle buyurdu Efendimiz. Bir Müslüman kul dünyadan ayrılırken ahirete yöneldiği zaman, yani artık sekerat halinde, artık dünyada son anlarını yaşıyorken onun yanına eğer Müslümanca bir hayat yaşamışsa ölüm meleği gelir. Ölüm meleği onun canını en güzel şekilde alır. Hatta Resulullah Efendimiz işaret etti. Bardaktan nasıl ki su boşalıyor, ölüm meleği onun ruhunu bu şekilde alır. Ve sonra Efendimiz diyor ki o ölüm meleği o ruhu alır, yanındaki rahmet meleklerine teslim eder. Rahmet melekleri onu kefenlerler, ona güzel kokular sürerler ve o ruhu göğe doğru yükseltirler. Göğün birinci katına, ikinci katına, yedinci katına kadar gökteki melekler sürekli şöyle der. Bu güzel beden de kimdir? Bu güzel ruh da kimdir? Bu güzel koku da sahibi kimdir diye onu taşıyan melekler de der ki bu falan oğlu falandır. Ona güzel övgülerde bunlar. En son Efendimiz buyurdu ki Allahu Teala'nın bulunduğu semaya kadar onu vardırırlar. Ve gök kapıları açılır. Allah Celle Celaluhu der ki benim kulumu onun amelini illiğine yazın. Yani yüceler yücesine yazın. Üstün olan yere yazın. Ve benim o kulumu götürün kabrini yerleştirin. Çünkü Allah diyor ki ben söz vermiştim. Minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhrijukum taratan ukhra. Ben onları topraktan yarattım. Ölümle beraber kabre koyacağım. Kıyametle beraber onları kabirlerinden kaldıracağım. Ayet-i kerimede öyle geçiyor. Ve melekler o kulu getirirler, kabrine koyarlar. Kabrine. O kabrine konduğu zaman o Müslümanın yanına iki tane melek gelir. Biri Münker, diğeri Nekir. Ve ona şöyle soru sorarlar. Senin Rabbin kimdir? Senin dinin nedir? Sana gönderilen içinizdeki bu elçiye, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bu konudaki senin görüşün nedir diye o Müslümanca yaşayan adam benim Rabbim Allah'tır der. Benim dinim İslam'dır der. Benim önderim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o benim peygamberimdir. Nereden biliyordun? Meleklerdir. O der ki ben Allah'ın kitabını okudum ve tasdik ettim. O böyle derken Allah der ki sadaka abdi, benim kulum doğru söyledi. Benim kulum doğru söyledi. Ona cennetten bir yer açın Allah der. Cennetten ona bir kapı açılır kabrindeyken. O sabah akşam cennetteki yerini izler. Ve biraz sonra onun yanına çok güzel surette biri gelir. Çok güzel yüzlü. O Müslüman o sıkıntının içindeyken yeni bir aleme gitmiş.
O Müslümana der ki sen kimsin? Senin yüzün hayırla gelen birine benziyor. Güzel bir surete benziyor senin suretin. O gelen kişi der ki ben senin dünyadaki salih amellerinim. Senin Allah için yapmış olduğun ibadetlerin, senin Allah için yapmış olduğun farzların, sünnetlerin, insanlara güzel davranmanım, Allah bugün beni bu hale getirdi der. Ve o Müslüman sevinir. O cennetteki yerlerini görünce o der ki ya Rabbi ne olur bir an önce kıyameti kopar. Ya Rabbi bir an önce kıyameti kopar. Çünkü ölüm anında kardeşlerim melekler Müslümanın başına geliyorlar. Onun ruhunu aldığı zaman melekler diyor ki la tehafu ve la tahzenu ve ebşiru bil cenneti leti kuntum tuadun. Ey Müslüman korkma, üzülme. Biz zaten dünyada da senin arkadaşındık. Şimdi de biz senin arkadaşınız. Allah'ın sana vaat ettiği, Allah'ın sana vereceği nimetlere sevindir melekler. Melekler der ki ben senin arkadaşınım. Bak kardeşlerim, benim büyüklerim. Melekler Müslümanların arkadaşıdır, dostudur. Biz namazlarımızı kıldığımız zaman dualarımıza amin diyorlar. Cihat meydanlarında melekler Müslümanlarla beraberdir. İftar zamanında melekler Müslümanlarla beraberdir. Hayırlı amellerden sonra Müslümanlar, melekler onların yanındadır. Sabah namazında, ikindi namazında Allah'ın izniyle melekler hep Müslümanlarla beraberdir. Allah'ım bizi onlardan eylesin. Ve sonra Efendimiz buyuruyor ki bir kafir öldüğü zaman onun yanına da ölüm meleği gelir. O ruha der ki çık ey pis ruh bakalım bu bedenden. Ey pis ruh çık bakalım bu bedenden. Ve sonra Efendimiz buyuruyor ki nasıl ki şiş böyle bir yüne konduğu zaman, düşünün bir şiş, dikenli bir ağaç düşünün. Bir yüne konduğu zaman nasıl paramparça ediyor onu? Ölüm meleği onun ruhunu bu şekilde alır. Onun ruhunu alır, yanındaki azap meleklerine verir. O yanındaki azap melekleri kefenlemez onu. Bir çuvalın içine koyarlar, ağzını bantlarlar, ağzını kapatırlar ve onu gökyüzüne götürürler. Ve sonra Resulullah Efendimiz diyor ki gök kapıları onun için açılmaz. Sonra Araf suresinden Peygamberimiz şu ayeti okudu. وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّى يَلِيجَ الْجَمَلُ فِي سَمِ الْخِيَاطِ. O gök kapıları o kafirlere açılmaz. Ve deve iğne deliğinden geçmeyene kadar kafir cennete girmez. Deve iğne deliğinden geçebilir mi? Geçmez. Mümkün değil. Allah buyurdu ki kafirlere bu şekilde nasıl deve iğne deliğinden geçmiyor, onlar da cennete girmezler. Sonra o gök kapıları açılmadığı zaman o gökteki melekler der ki bu pis ruh kimdir? Bu pis beden de nedir diye. O melekler der ki falan oğlu falandır. Allah der ki o kulumu götürün, onun ruhunu şeye kaydedin. Siccine kaydedin. Siccin. Yani siccin zindan demek. En kötü yer demek. En kötü defter, en kötü yer. Allah der ki götürün onu oraya kaydedin. Melekler onu getirirler. Ve sonra Resulullah Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem onu gökyüzüne atarlar böyle. Sonra Kur'an'dan şu ayeti okudu. Hac suresi 31. ayet. Rabbimiz orada diyor ki kim Allah'a şirk koşarsa, kim Allah'a şirk koşarsa sanki gökyüzünden düşüyor, Kuşlar onu parçalıyor ya da rüzgar onu uzak bir yere götürüyor. Peygamberimiz bu ayet-i kerimeyi okudu. Sözlerine delil, kuvvet olsun diye. Demek ki bir müşrik gökten atılan kuşların parçaladığı ya da rüzgarın uzak yere götürdüğü birine benzer. Ve sonra onu getirirler kabrine. Münker ve Nekir gelir ona. Senin Rabbin kimdir? O aa der böyle. Konuşamaz. Subhanallah. Dili tutulur. Mesela şu an sen ağzını kapat. Ben sana desem ki Rabbin kimdir? Cevap ver bakalım. Cevap verebilir misin? Rabbin kim? Ağzın kapalı konuşamıyorsun. O kafir de Rabbim Allah'tır diyemeyecek. Yani Rab ne? Rab terbiye eden demektir. Rab bir insanın hayatını düzenleyen demektir. Rab insanın hayatında en çok sevdiği demektir. En çok sevdiği, en çok korktuğu, en çok itaat ettiği, kanunlarını bildiği, helalini helal, haramını haram bildiği şey onun Rabbidir. O insan Rabbim Allah'tır diyemez. Peki içinize gönderilen bu adam hakkında ne dersin? Yani Muhammed hakkında sallallahu aleyhi ve sellem. O adam ke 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 der böyle konuşamaz. Sonra der ki insanlar ne diyorsa ben de öyle diyorum. Halbuki dünyadaki inanmıyordu peygambere. İşte Arapların peygamberi 1400 sene önce gelmişti diyor adam kafir. Dalga geçiyordu peygamberle. O böyle derken Allah der ki kezzebe abdi. Benim o kulum yalan söylüyor. Ona cehennemden bir yer açın. Kabir onu sıkar, Resulullah buyurdu. Parmaklarını işaret etti. Parmaklarını geçirdi. Kabir onu sıkar. Cehennemden ona bir çukur açılır. Sabah akşam cehennemdeki yerini izler. Biraz sonra onun yüzüne pis suratlı biri gelir. Çirkin suratlı biri gelir. O adam der ki sen kimsin? Bu kadar musibetin içinde bir de sen geldin. Sen kimsin? Allahu Ekber. Biz şimdi konuşuyoruz. Bize böyle şey gibi geliyor. Bir de bunu yaşayan adama sormak lazım kardeşlerim. Yaşamak ayrıdır, konuşmak ayrıdır. Allahu Ekber. Ondan sonra o gelen çirkin suratlı kişi der ki ben senin çirkin amellerinim. Senin terk ettiğin namazlarının, anne babana karşı gelmenim, yalan söylemenim, aldatmanım, insanları kandırmanım. Yani çirkin amelleri sayar. Allah bugün beni bu hale getirdi der. Subhanallah. O rezalet sanki ona az geldi. Kabirde bir de o ona geldi. O bu rezaletin içindeyken o cehennemdeki yerini görüyor. Diyor ki ya Rabbi ne olur kıyameti koparma. Ne olur kıyameti koparma ki bana vaat etin ben azaplara ulaşmayayım. Bu Ahmed İbni Hanbel'de geçen bir hadistir ve Nesai'de geçiyor bu hadis-i şerif.